Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle en iyi 10 oyunu inceleyeceğiz. 1. Valorant. Riot Games tarafından geliştirilen 2 Haziran 2020 tarihinde çıkış yapan oyun birinci şahıs FPS oyunudur. Türk oyuncular tarafından tercih edilen bu oyun en iyi oyunlar listesinde yer almaya hak kazanmıştır. 2 The Last of Us, 14 Haziran 2013 tarihinde Naughty Dog tarafından piyasaya sürülen oyun bilgisayar ve PlayStation platformlarında oynanabilen aksiyon ve macera içeren hikayeli bir oyundur. 3 RDR2, 26 Ekim 2018 tarihinde Rockstar tarafından geliştirilen bu oyun bilgisayar, Xbox, PlayStation gibi platformlarda oynanabilmektedir. Uzun soluklu hikayesinden dolayı birçok oyuncunun dikkatini çekmektedir. 4. Need for Speed serisi. Electronic Arts tarafından çıkarılan oyun tüm zamanların en çok sevilen yarış oyunlarından biridir. Bilgisayar, Xbox, PlayStation gibi platformlarda oynanabilmektedir. 5 FIFA serisi, EA Sports tarafından spor oyunu olarak çıkarılan oyun futbola karşı ilgisi olan kişiler tarafından uzun zamanlar boyunca tercih edilmiştir. Xbox, bilgisayar, PlayStation platformlarında deneyimlenebilmektedir. 6 LoL. 27 Ekim 2009 tarihinde Riot Games tarafından piyasaya sürülen bilgisayar platformunda oynanan MOBA ve strateji oyunudur ve Türk oyuncular tarafından çokça tercih edilmektedir. 7. Assassin's Creed serisi Ubisoft tarafından geliştirilen bir tür aksiyon ve macera oyunu olan Assassin's Creed bilgisayar, PlayStation ve Xbox gibi platformlarda yer alan bu serinin birçok oyunu vardır. 8. Minecraft 18 Kasım 2011 tarihinde Mojang tarafından geliştirilen oyun neredeyse tüm dünya tarafından bilinen ve sevilen oyun Xbox, PlayStation, iOS, Android bilgisayar ve Nintendo Switch gibi platformlarda oynanabilmektedir. Hayatta kalma, çok oyunculu, tek oyunculu modlarla oynayabilmek mümkündür, bu yüzden birçok oyuncuya hitap etmektedir. 9 Mario, Nintendo tarafından çıkarılan sevimli macera oyunu, NES, Nintendo Switch, Atari, bilgisayar platformlarında oynanabilmektedir. Yıllardır oynanan bu oyun birçok kişi tarafından sevilmektedir. 10. GTA. Rockstar Games tarafından üretilen ve ilk oyunu 27 Ekim 1997 tarihinde çıkan bu seri birçok oyun içermekte. Aksiyon, macera ve hikaye türünde olan bu seri bilgisayar, PlayStation, Xbox gibi platformlarda oynanabilmektedir. Serinin en çok satan oyunu ise GTA 5'tir ve birçok oyuncunun deneyimlemesi gereken bir oyundur.